Kütahya'nın Simav ilçesinde gelecek nesilleri çevre konusunda bilinçlendirmek amacıyla başlatılan atık pil toplama kampanyasında minik öğrenciler büyüklere örnek oldu. Kampanya kapsamında 6 ayda 10 bini aşkın atık pil toplandı. Simav'da bir okulun başlattığı atık pil toplama kampanyasına öğrencilerin yanı sıra veliler de tam destek verdi. Okulun en fazla pil toplayan öğrencisi Hüma Cengiz, "Çevre bizim geleceğimiz, çevreden taviz yok" dedi. Kızının atık pil toplama kampanyasında çok azimli olduğunu söyleyen baba Halil Cengiz, "Annesiyle beni de durdurmuyor. Biz de onunla birlikte cadde ve sokaklarda atık pil topluyoruz. Hatta işim gereği bazen kızımın arkadaşları elektrik işi yaptığım dükkanıma gelerek benden atık pil istiyorlar. Bizler de veliler olarak atık pil toplama kampanyasına tam destek veriyoruz" diye konuştu. Anlamlı kampanya sayesinde öğrencilerin atık pillerin bilinçsizce çevreye atılmasının doğaya verdiği zararları öğrenip önlem almasından mutluluk duyduklarını ifade eden okul müdürü Ahmet Tekiş, 6 ayda 10 bini aşkın atık pil toplandığını söyleyerek yarının büyükleri öğrencilerimizin çevre dostu birer birey olarak yetişmesi bizi mutlu ederken gelecek adına da umutlandırıyor. Eğitimciler olarak biz öğrencilerimizi çok yönlü yetiştirmenin gayreti içerisindeyiz. Onların sadece akademik eğitim değil de çevreye duyarlı, okuyan, araştıran birer birey olmasını arzu ediyoruz. Bunun için de çok büyük bir gayret sarf ediyoruz dedi.